Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Bu arada yeni dünya açacağım. Bu sefer en zoru. Ah. Ah. Lan buradan şöyle olsun. Bak olsun mu? Neyse. Zor. Zor. Dur şöyle bir şey yapalım. Nerede şu şaşırma şeyi? Ay, yapamıyormuşuz. Neyse, zor. Başla. Oluştur. Hala gözüm kaşınıyor. Heh. <laughs> Oğlum hadi yüklensene. Ne zaman yüzdün? Oğlum okuyamıyorum ki. Hayatta kalma modunun 4 farklı zorluk seviyesi vardır. Sakin, kolay, normal ve zor. Yaratıcı modda oynayıp sonsuz Minecraft dünyasında sürprizler bitmez. Burada çok sayıda farklı hayvan, bitki ve hata 3 bu hayatta kal. Tamam, kalalım bari. Ben ilk önce bir tane köy bulmam lazım. Hatırlıyorsanız bir tane köy bulmuştum bir bölümde. Hoppa. Hey, zıpladım. <laughs> Bakalım köy bulabilecek miyiz tekrardan? Hatırlıyorsanız arkadaşlar bir tane hazine buldum. Helal olsun lan sana. Oğlum ben bak şuraya çıkamıyorum ki. Hadi dur, çıkabilirim şimdi. Çıkabiliyorum. Allah. Allah oğlum ya. Ha, o buldum. Buldum buldum buldum. Ne kadar da şanslı bir günüm var. Aa bak şurada şey var. Onu almam lazım. Oradan oraya gitmem lazım. Denemeyi başla. Deniyor. Oğlum, oğlum. Oğlum Minecraft. Bir dakika lan. Ha.
Denemeyi başlat. Şu anda şurada. En şanslı günüm. Ha, dur şuradan gidebilirim. Bir dakika. Az canım. Biraz canım lazım. Yemek bulmam lazım. Acıktım şimdi. Aa, havuçlar var sanki. Ha. Bakın en şanslı günüm. <laughs> Açalım şurayı. Oğlum sandık ha. Neler var? <gasps> Uy, zırh. Oğlum zaten buradan bir tane aldım. Neyse alayım ben. Tamam. Uy, çok güzel şeyler çıktı lan. Bakalım şurada bir tane. Oğlum büyücü var lan şurada. Oğlum bari şunu giyeyim de. Bir dakika geliyorum. Geldim arkadaşlar. <clears throat> Ya oğlum bir daha ya. Zor. Bal kabağı oynamak için makas kullanın. Tamam. <clears throat> İnşallah ölmemişimdir. Orada bir sürü emeğim var. Şaka yaptım. Daha bir azıcık emek var. Kolum kaşınıyor lan. Ha. Heh, çok iyi. Ben şimdi bunu ayakkabılar. Oğlum ben Steve değil miydim? Ben şurada yatmayacağım ya. Tamam. Ben sürmelerden devam et. Ananı avradı. Ananı siktir git lan. Öleceğim. Lan. Oğlum öleceğim. Ne?
Gelsene buraya.
Dur geleceğim. Tamam. Lan. Öleceğim. Hayır. Hayır hayır. Öldüm ya.
Git gel.
Tamam dur. Geliyorum arkadaşlar. Hayır ölmem ya.
Şu şeyi ver. Ana ben bunu hatırlıyorum. Tamam şunu ver, şu beyaz, şu kıyafeti ver bakayım bana, çizgili olanı. O artık gelme, onu at gitsin.
Abi geldim de. İnşallah orada değildi. Oğlum buradaymış.
Ananı ananı avradını, öl lan. Öl lan şerefsiz. Gel. Öldürdü beni. Ben tekrardan buradayım kardeşim. Merhaba. Beni öldürürsen böyle olur kardeşim. Puştum. Oğlum öleceğim. Ölüyorum. Oğlum ölüyorum da. Bana birisi yardımcı olsun. Oğlum ölüyorum lan. Geber. Oğlum hala geberiyorum. Sonra şunları toplayayım da bari. Alayım bari şunları. Ölüyorum kardeşim. Ölüyorum. Hayır. Tamam şunları alalım da acıktım lan. Bunu yiyelim bari ya. Yemektir yani. Kalplerimiz biraz dolsun ha. Bunlar da havuç mu kardeşim? Ha patatoymuş. Alalım şöyle. Oğlum zombiler peşime. Aa! Yeter artık. Hemen alıyorum bunları. Ölmezsin tabii kardeşim. Lan öl. Öl lan. Gel lan gel. Ölürsün işte böyle mal. <laughs> Oğlum vallahi bak. Çok korkutucu bir dünyadayım. Şunu alayım da var ya. Acıktım ya. Patates yiyelim. Bok patates. <laughs> Şunu da yiyelim. Tamam artık burada işimiz bitti. Şimdi buradan inmemiz lazım. Tamam. Ananın. Düştüm. Buradan biraz yiyecek topladım ve oraya şimdi diğer köye gideceğim. Heh burada. Oğlum şuradan inmem lazım. Heh. Oha lan iki katlı. Ben o iki katlı evde yaşayacağım. <laughs> İnşallah birisi yoktur. Yok mu lan? Aa. Köylü var. Şu iki katlı evde yaşayacağım ben. Uy bak burası çok güzel. Burada yatılır kardeş. Oğlum bak ölmeyeyim ha. Ha. Oğlum bak çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Ben burada yatarım artık. Oğlum ben ilk önce bana bir tane sandık lazım. Orada bari sandık alırdım ya. Neyse orayı tekrardan gitmem lazım. Hemen giderim de sandık alırım. Burası sanki benim hatırladığım bir köy sanki. Burası sanki benim hatırladığım bir köy. Hatırladık ya lan bu köy. Bunu. Yok ya, bu benim tanıdığım köy değil. Neredeydi lan o köy? Oğlum bu köy neredeydi? Köy neredeydi? Aa şurada bir tane ev var. Ama şurada yavaş atlamam lazım. Allah. Hah. Şuradan mı gelmiştim ben? Yok şuradan gelmiştim, evet. Şuradan gelmiştim. Hadi bakalım. O köye gidelim. Oğlum buradan gelmemişim. Neyse. Bari burada biraz sandık buluruz. Allah. Ölmeyeyim.
Nasıl keşke ya?
Ha şurada bir tane sandık mı var? Aa burada. Tamam bunu alayım ben. Şunu kırayım ben bir. Lan şunu bırak. Oğlum şunu bırak. Hah. Oğlum ben bunu almayacağım ya. Heh. Gece olmaya başladı. Şimdi ben bir eve gideyim. He şurada. Oğlum bu arada acıktım ha.
Yiğit bunu sen mi kırdın? Hadi.
Oğlum.
Sen mi kırdın bunu?
Eskiydi bu.
Eskiydi öyle mi?
Ha.
Eskiydi.
He eskiydi.
Eski bir şey kalamayacak mı? Eski.
Oğlum ver şunu.
Bu da var.
Ya. O şeyimi aldı ya. Neyse dur bari yemek yiyeyim ben. Patates yiyorum ya. Patatesle doyuyorum. Neyse bak şuraya sandık koyayım. Şuraya sandığımı koyayım. Buraya eşyalarımı şuraya. Oğlum ben bir tanesini alayım. Şuraya koyayım böyle. Tamam. Heh.
Yok, bunları da koyayım. Şurada videoyu koyayım bari.
Attım bu arada senin sonuç şapkanı.
Ne yapayım artık zaten o eskiydi. Neyse şunu da yiyeyim bari.
Gitti ha ha ha.
Ya orospu çocuğu ya.
Bütün heveslerini kırıyor.
Orospu çocuğu. O Çin'den geldi, bilmiyor musun?
Çin'den mi geldi?
Evet.
Sen de Güney Korelisin orada.
Sus amına koyayım ya.
Kızım tanışma.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu ya. Ver şunu bana. Hadi.
Iy, çok
<laughs> Ya.
Ama aşağı fırlatacağım onu bu arada.
Ya hayır.
Neyse uyu.
Hayır, o benim küçüklük şeyim ya. Ya şeref. Neyse bari. Biz burada videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.